Türkiye bir muz cumhuriyeti değildir.
Pınar Gültekin'in
cansız bedeni yakılmış bir halde varilin içinde
baba Harun Yıldız kızını öldürdüğünü söyledi.
Bıçaklayarak öldürdükten sonra
İbrahim Bey'in eğitimle anlatsın.
Havai fişek fabrikasında patlama oldu.
Patronuna moral yemeği.
İkinci havai fişek patlaması merkez üssü Elazığ Sivrici olan.
Azize.
Yardım eşyalarını alan hepsi Suriyeli.
Köpeğe tecavüz etti. Şu anda peş peşe iki çığ.
otuz üç kişi hayatını kaybetti.
Avustralya yanıyor.
Rize'de sel.
Kobe Bryant
hayatını kaybetti.
Salda Gölü'nün beyaz kumları.
Demokrasi ve
Hasankeyf yeni pistten çıktı.
Rezillik. Çocuklarım aç.
Kadir Şeker.
Niye yüzünden konuştun? Tamam tamam.
Birkaç şehit.
on bir saniye. Fransız iptal.
Türkiye'ye yaptırım.
üç tane sondaj gemisi.
iki asker.
üç, beş şehit.
sekiz asker.
otuz üç Mehmet gibi şehit, şehit olmuştu.
Şehitler Tepesi boş kalmayacak.
Kapıları açtık.
Hepsini karşıya geçireceğiz.
Buradan salıyoruz.
Türk SİHA'ları.
Putin'in ayağına giden.
Putin de öbür tarafta bir dakika bekle.